Evet arkadaşlar, test sürüşü için dışarı çıkarıyoruz aracı. Sesi de böyle. Sesi de iyiymiş ama ha.
İyi gürlüyor.
Jantlar mantlar harika duruyor. Tam sana yakışır ama bu ha. Evet arkadaşlar, selamun aleyküm.
Evet, merhaba.
Merhaba de lan. Abi Toyota'ya geldik, bir şey deneyeceğiz de. Burada bu Prius'ları gördüm. Baya güzel lan bu Prius'lar. Bunlar hibrit baba. bir sekiz değil mi gene?
kırk bin dolar.
Motorlar bir sekiz mi gene? kırk bin dolar mı?
Ee, iki sıfır. iki litre dört silindir.
iki sıfır mı? Güzel. Yemin ediyorum on numara arabalar bunlar ya.
Az yakıyor. Prius Premium.
Çok güzel ama çok tatlı. Rengi mengi de hoş. Oo, beyazı da tevatürmüş lan. Vallahi siyah, beyaz, kırmızı abi. Geldik bakalım. Geç. Ne? Highlander mı? Highlander'lar ne bileyim baba ya. Toyota'nın jipi de. Güzel tamam da. Çok da gerek yok herhalde. Evet. Toyota Sunrise'dayız. Evet. Burada Land Cruiser.
Fiyatına bakayım ben de sen.
Sen bak. Abi Toyota'nın arabaları böyle malzeme kalitesi çok düşük geliyor bana. Hani arabalar çok kaliteli, tamam eyvallah. Uzun ömürlü, güzel. Ama böyle içine bindiğin zaman o koltuk, malzeme falan biraz acayip düşük geliyor bana ya.
O araba şey el, elli altı, elli altı bin dolar, iki dört dört silindir.
Bak bu da şey Tacoma, Highlander. Bu da neydi? Tundra. Bu ne lan? Ha bu da Sequoia mı?
Tundra. Tundra yazıyor.
Tundra mı? Ha bunun normal şey Jeep'i de Sequoia diye geçiyor.
C R V o Platinum.
Evet. Şunun jantlara bak. <laughs> Nasıl parlıyor lan? Acayip bir şey ha. Bunun içi nasılmış acaba?
Oo. Fena durmuyor, güzel duruyor.
Bakayım. Ha bu bir tık kaliteli duruyor. İyi duruyor bunun içi bak ha.
Bu ne kadarmış? Burada yazıyor.
Vardır elli altı bin dolar.
E, elli altı bin dolar.
elli altı bin dolara böyle yedi kişilik on numara beş yıldız bir Jeep abi.
Yine dört litre, e, iki nokta dört litre dört silindir.
Oo bu, bak bu kaliteli duruyor, ben sana söyleyeyim.
Bu Grand Highlander Platinum paketiymiş.
Kapat şu kapıyı bakayım sen. Abi bu, bu ben sana bir söyleyeyim bak kaliteli. Ha bak bunun şeyli. Bu altı kişilik versiyon. Bunlar güzel.
Grand Highlander ya.
Evet.
Ondan.
Şöyle bir arkadan da. Ama çok çok büyük ya.
Evet.
Kocaman abi. Saçma saçma büyük. Evet.
Evet, G R'a bindik. Beğendiğimiz tek yer bir tık direksiyonu oldu. Direksiyon güzel. <laughs>
Yani
Abi yani koltuklar bile bilmiyorum, bana hiç hitap etmiyor.
arkadaşlar biraz kiloluysanız arkanıza kimse oturamıyor.
Doğru.
Göstereyim mi arkayı?
Al göster.
De. Mesela dayımız biraz kilolu, böyle oldu. <laughs> Arabada görüşürüz arkadaşlar.
Evet, bir test sürüşü yapacağız. Arka diskler daha küçük. Kırmızı G R, ön diskler daha büyük. Demek ki bunda bir fren sistemi var, bir motor sistemi var, bir şeyler var. <laughs>
Bakalım biz göreceğiz.
Böyle. Ya görüntü görüntü güzel, her şey iyi de. Yani ya spor araba ya, spor arabadan çok bir şey bekleme. Ama görüntü mörüntü, şekil şemal, egzoz megzoz harika. Abi sese baksana, gürül gürül ya.
Evet. Arkadaşlar bindik arabaya. Böyle.
İçeride de gürültü çok ha, ses mes.
Ses bayağı fazla çıkıyor.
Oo, süspansiyonlar sport müthiş yani. Benim araba bundan iyi gidiyor lan.
Çok.
Şaka şaka.
Sesi güzel, sesi çok güzel çıkıyor.
Abi böyle nasıl bir şey kullanıyorsun biliyor musun? Bildiğin spor arabadasın abi. Net yani. Böyle bir şey vardır spor arabada. Güzel yapmışlar.
Spor modda mısın şu an?
Sporda değilim, normaldeyim aslında. Bir de spor moda mı?
Bir de sporu alsak.
Eko, normal, spor.
Şurada da gösteriyor zaten spor.
Spor modu aldık abi. Arabanın sürüş karakterine bayıldım. Çok iyi. Yani gidiş o kadar iyi mi? Gidiş o kadar iyi değil ya. bir altı üç yüz beygir, üç silindir bir araba. Ses müthiş. Konfor harika.
Ha.
Süspansiyonlar böyle spor süspansiyonlar çok iyi.
Biraz aşağıda bu şey, telefon koyma, içecek koyma yeri.
Arabanın şeyini çok sevdim ama ya.
Şurada bir tane telefon koyma yeri var. Torpidosu bildiğimiz torpido.
Oğlum spor arabada öyle şeyler önemsiz ki ya.
Arka koltuk ama şurada yer yok arkadaşlar. Yani bu valla bilmiyorum, tek kişilik böyle iki kişilik araba gibi, arkada böyle oturabilecek biri için alan yok. Şuraya baksanıza, ayak koyma yeri bile çok az ortada bile yani.
Oğlum aile arabası değil ki bu. Bildiğin spor araba. Süspansiyonları görmüyor musun böyle? Yarış arabasındaki gibisin. Direksiyon, direksiyon, tutuş, mutuş, görüş açıları, aynalar. Her şey süper. Vites geçişleri iyi.
Sen öyle bir sallıyor ki telefon sallanıyor çeker.
Ses çok güzel. Şeyi çok güzel. Bayıldım abi. Tam spor araba ya. Tek gıcık tarafı gitmiyor. bir altı niye yaptınız baba bunu ya? Koysana iki buçuk litre motoru buna. Şuna bak. Ses mes harika abi. Şuna baksana. Viraja falan acayip girer bu. Lastikleri falan da çok iyi. Ulan tır git oradan be. Oha iyi gidiyormuş lan. Bak spor modu alınca araba bir değişti abi. Vallahi. Ama buna binilmez abi. Niye biliyor musun? Çok benzin yakar bu. <laughs> Ya buna bindim mi sürekli benzin yakarsın anasını satayım.
Nereden gideceğiz?
Şuradan gideceğim. Biraz önce klima da açıktı ya. Klimadan dolayı böyle bir salakladı makine ama bunun orası serbest mi baksana. Oho.
Değil. Şimdi sen.
Allah var ya yarış arabası kullanıyorum gibi hissediyorum ya. O kadar. İçi çok kötü, dışı çok güzel.
Evet.
Arabaya bayıldım ama. Şimdi kandırmayın. Sevdim ben bunu. <laughs>
Sürüş olarak güzel ses.
Abi sürüş hissiyatı müthiş ya.
Ama iç kalite.
Yemin ediyorum sana çok iyi. Bayıldım yani. Bak arabanın frenleri, yürüyeni, virajı
Peki bu arabayı sadece bu sürüş kalitesi için kırk beş bin dolar verir misin?
vermem. Çünkü benden geçti be. Çok iyi amına koyayım. Tövbe estağfurullah ya. Arabam mal boncuk abi, ben sana diyorum şu normal moda bir alayım şunu da. Bu adamı sinirlendiriyor.
Yalnız dönmeyi unutma. <laughs> Arabayı kaçır.
Nereden döneceğiz?
Bilmiyorum işte. Orada adam sağa dönün diyordu. Geri dönecektiniz. Sen direkt böyle gittin.
Şuradan bir yerden döneriz. Ulan benim öbür telefonu da almadım ki ben yanıma.
Arkadaşlar yeni telefona geçtik. Yolu kaçırıyorduk. Biraz daha oyalansaydık dönemeyecektik bir daha.
Oğlum bu adama ceza yedirir ya. Vallahi zırt pıt zırt pıt. Sesi güzel, gidişi güzel. Yani ya ben bunu kullanamam günlük yani. Sevmedim. Ben bundan var ya her gün ceza yerim anasını satayım. Gaza getiriyor adam abi. Vallahi gaza getiriyor adam ya. Namussuz ya. Buradan döneceğiz, geri gideceğiz.
Aynen.
Götürelim de geri verelim abi. Bu nedir ya?
Yani baba arabayı sevdi, dayı arabayı sevdi baba.
Sadece bize almak için <laughs> uygun değil şu an.
Yok abi ben bunu almam ya, manyak mısın ya?
Ama
Sana sesi mesi müthiş. İnsanı çileden çıkartıyor ya.
böyle yani spor araba istiyorsanız falan.
Abi nasıl giriyor virajı virajı çok iyi ya. Böyle var ya, kımıldamıyor bile biliyor musun? O kadar kararlı giriyor ki. Çok iyi namussuz ya.
Türkiye'de ne kadar bu?
Pahalıdır abi. Her şeyi var bunun. Baksana burada G'ler M'ler ekranda. Acayip acayip şeyler koymuşlar. Basınçlar, yağ basınçları, sıcaklıklar, bilmem neler. Bir sürü ekran böyle şey var, anlamadığımız hikayeler var orada. Yani adamlar resmen spor araba yapmışlar. Gırtlağa kadar da doldurmuşlar.
Şu bir,
Şunu ıslam geberdik ya.
bu da iyi hassasiyet. Fena değil. Bir müzik açsana bir varsa.
Nereden açacağız ki?
Bu mikrofon.
Sesli tanıma falan. Dokunmatiği falan çok kaliteli. Bu ne bağlanmış oğlum lan bu? Ne ki bu? Radyo nereden açılıyor lan bunu?
Şuradan bir bir şey.
Hele oğlum o başka şey. İyi, ses kalitesi güzel.
Tamam kapat da. Evet.
Dokunmatiği falan, ekran dokunmatiği hassasiyeti çok iyi. Şu malzeme kalitesi kötü ama araba çok iyi ya. Bayıldım arabaya. Çok güzel. Tavanı mavanı güzel. Mal çılgın abi, ben sana söyleyeyim yani. Abim bir git de biz de bir gidek ya. Allah'ım ya Rabbim ya.
Adam diyecek bunlar nerede kaldı? Kaçırdılar arabayı.
Lan ne diyecek oğlum? Arabada her şey vardır. Abi direksiyon, direksiyon bayıldım ya arabanın. Çok güzel. Şu kara acemi mi lan? Bir gitsin de bir kurtulak şundan ya. Vallahi senin yaşında olsaydım alırdım bu arabayı. Hiç kaçırmazdım ya. Araba çok güzel. Gerçekten. Tam genç genç arabası abi. Böyle on sekiz otuz beş arası müthiş bir makine. on sekiz ile otuz beş arası alacağım bunu var ya, of. Hiçbir şey yapmana gerek yok abi. Süspansiyona baksana bak, tık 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 tık. Spor süspansiyonlar, kaliteli frenler, kaliteli ses sistemi. Araba çok iyi gidiyor. Biz ilk baştayken biz eko moddaymış araba. Biz anlamadık orada. <laughs> Anladın mı? Eco modda bak çözemedik makineyi. Direksiyonu falan da güzel. Şuna baksana. Yani ben binmem abi. Benim İngilizcem yetersiz. Polisin elinden kaçamam ben. <laughs> Anladın mı? <laughs> Cezayı kökler bana. Hız yaparım, kendimi ifade edemem. <laughs> Gaza geldim memur bey <laughs> diyemem. Şimdi sen İngilizce var sende dersin. Bu araba sana yakışır. Subaru Impreza'dan iyi, ben sana söyleyeyim yani. Impreza'dan daha böyle sportif.
Impreza mı?
Impreza yok, V R X vardı ya.
Ha, W, aynı W R.
W R X vardı ya. Ondan daha sportif. O diyor bu araba spor, o yüzden elli bin dolar diyor diye mesela.
Ha.
O araba spor ama bu daha spor. Ha, yemin ediyorum sana bak. Sevdim bunu yani. Evet. Vallahi ondan daha çok sevdim. Eh, güzel arabaydı. Sence nasıldı? Sen sevmedin herhalde.
Ya bence sürüş olarak, ses olarak güzeldi. Hissiyat da senin dediğin gibidir, inanıyorum sana. <laughs> Ama yani ben ona kırk beş bin dolar vermem.
Abi o arabanın ruhu var. Ben sana söyleyeyim. Toyota mühendisleri o arabaya var ya acayip çalışmış. Bak vallahi diyorum.
Yes.
O araba çok hisli, ruhlu bir araba.
Spor araba sevenler, böyle şey isteyenler için güzel.
Abi spor arabalar için müthiş. Yani güzel araba yapmış baba. Türkiye'de var mı yok mu bilmiyorum. Gelir mi gelmez mi? Kaç paraya gelir? Satılır mı satılmaz mı? Vallahi de billahi de çok iyi makine.
Gelse satılır.
Ben beğendim, ben beğendim abi.
Ama, ama spor araba ayağını biraz fazla yap.
Ama kardeşim yani o koltuklar devşirme gibi olmuş. Yani sadece direksiyonu değiştirmişler. Vites aynı. Ekran aynı. Lan biraz değiştir, bir şeyler yap. Bir ekleme çıkarma yap. İçine çok çalışmamışlar abi. Bir direksiyonu güzel. Ekran güzel. Öndeki direksiyonun önündeki ekran. Tamam mı? Şuradaki dokunmatik ekranı, ses sisteminin şeyi falan o eh işte iç güveysinden hallice idare eder. Ya abi bir yol verin ya. Allah'ım ya Rabbim. Lan buradaki bu Amerika'daki milletin sorunu var ya, problem bu ya. Yol verme diye bir şey yok adamlarda, biliyor musun?
Direkt gidiyorlar.
Allah Allah.
Hiçbir şey de olmuyor.
Öküz gibi geliyorlar ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Sövünce de sövdü oluyorlar. Arkadaş yemin ettim küfür etmeyeceğim diyorum. Yok baba ya. Bunların şimdi anası sikilmez mi? Ben ne yapayım ya?
Allah Allah. Neyse. Araba güzel.
O on üzerinden kaç veriyorsun her şeyi değerlendirip?
Parasının hakkı.
Sadece sürüş değil ama iç falan normal araba olarak, spor araba olarak.
Ya o öyle öyle bakarsan spor arabalara öyle bakarsan on üzerinden sekiz veririm. İçini de yapsalardı on üzerinden on verirdim o arabaya.
Ben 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 yedi.
Vallahi senin sıçtığın bok daha Halice varmadı hayra. Daha sen sen o arabayı bir sür.
Sürmediğim için işte yedi diyorum yani.
Yani bir sürsen sen dokuz verirsin.
Sürsem bilmiyorum, belki sekize çıkarım.
Belki on da verebilirsin.
Yo, on vermem.
Bak araba nasıl biliyor musun? Arabanın arabanın ben dışı ben dışını çok beğendim mesela.
Arabanın dışını beğenmedim ben. Ben.
Dışına geldim, dışı müthiş duruyor. İçine bindiğin zaman bir hayal kırıklığına uğruyorsun. Diyorsun ya böyle olmamalı, daha kötü bunun içi falan diyorsun. Sürmeye başlıyorsun. Abi sürdükten sonra sürdükten sonra diyorsun lan yok be iyiymiş falan filan. Daha böyle değişik gelmeye başlıyor. Bu Tesla'daki gibi. Cybertruck'ta biz ne yaptık? Araba bana buzdolabı gibi geliyordu.
E, bir tek ön yargılıyım.
Abi arabayı sürdükten sonra arabaya bir sempatim oluşmaya başladı. Ama o baş ağrısından dolayı inanılmaz baş ağrısı yapıyor abi. Öyle bir hızlanma, süratlenme şekli yok. Mesela iyi yani. Bu G R da müthiş hızlanıyor, müthiş duruyor, çok güzel dönüyor. Direksiyon hissiyatı harika abi. Vites geçişleri falan mükemmel. Arabaya çalışmışlar abi. Arabanın her şeyi özel. Motoru özel, şanzımanı özel, direksiyon sistemi özel, süspansiyonlar, frenler, ses sistemi, egzoz sistemi, her şey özel. Sadece hani normal bir tane arabayı almışlar, modifiye yapmışlar gibi. Kardeşim hani onun bir koltuğunu biraz daha güzel yapabilirdin. Biraz elektronik falan koyabilirdin. Koltuğun her şeyi manuel anasını satayım yani.
Yani geriye de manuel gidiyor.
Geriye gitmesi, yatması, kalkması olmamış ki öyle. Ya biraz daha onu elektronik civcivlendirebilirdi yani. Ekranı bir tık daha büyük yapabilirdi.
Evet.
Böyle normal.
Şeyde eski eski Toyota'lar gibi aynı ekran.
Ya bütün eski Toyota'lardaki ekran almış oraya koymuşlar yani. Böyle biraz eklemeleri falan var. Zannediyorum herhalde bir sene sonra, iki sene sonra bunları böyle göz önünde bulundurup daha iyi yapabilirlerse o araba çok iyi abi.
Daha iyi olabilir. Evet.
Bak Impreza V R X'ten de çok iyi. Gerçi Impreza V R X de iyiydi ama onda da mesela manuel vites kullandık. Uzun zamandır kullanmadığımız için böyle biraz böyle abandone olduk. Otomatik olsaydı belki aynı hissiyatları verebilirdi. Sonuçta o da iki iki dört litre iki yüz yetmiş bir beygir yani.
iki yüz yetmiş beş.
Bu da güçlü. Ama bunun turbolarla murbolarla bunda hibrit sistem mi var? Başka bir dümen var yani, bilmiyorum. Çok iyi hızlanıyor. Çok iyi gidiyor. Sesimizi de güzel. Ben sevdim baba arabayı. Alana hayırlı olsun. Alamayana elveda.
İzlemek düşer. <laughs> Yapacak bir şey yok.
Vallahi biz alamıyoruz. Biz izliyoruz. Biz alıp alıp bakıyoruz. Allah'tan arada derede biniyor öyle işte. Deniyoruz. Cümleten Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Abone olun.
Unutmayın.
<laughs> Unutmayın, hadi görüşürüz.